Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sürpriz yumurta açacağım gene. Arkadaşlar son sonuncuydu bu arkadaşlar. Şansıma tabii ki, yoksa iki tane alırdım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. İki tanesini çıkardık arkadaşlar. Üçüncüsü de burada. Bu kutumuz arkadaşlar. Böyle. Kutumuzu bir yerine bırakalım. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Evet, açtık arkadaşlar. Evet, sarı çıktı. Evet arkadaşlar. Topaç çıktı. Hemen bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Hmm. Yaptım. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Böyle fırıldak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi kamerayı çeviremeyeceğim. Şu, şu, şunu da arkadaşlar. Şurada bir tane, şunda bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. O yüzden bu vardı sadece. Böyle bir görünüş var arkadaşlar. Sırasına geçelim artık. Sıraya gidiyoruz. Şunu da göster göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şuna geldik arkadaşlar. En sona çıkacak galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve bu çıktı. Bana çıkmıştı önceden arkadaşlar. Açıyoruz. <clears throat> Önceden yaptığım için arkadaşlar. İlk şöyle yapayım arkadaşlar. Size gösteririm. Bunun ben de iki versiyon vardı. Arkadaşlar ben bunu şey yapmayacağım. Yapıştırmayacağım. Ee, şimdi yap yapamadım da arkadaşlar. Evet, taktım. Hı, bunu da takalım. Tam olacak. Şimdi. Tam yapamadım arkadaşlar. Bunu da yaptım arkadaşlar. Şöyle oldu. Şöyle. Bunu gösterelim.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar e, şurada tam göremiyorsunuz herhalde arkadaşlar. Şurada motoru çıkmıştı şuradakinden. Tam görebiliyor musunuz da? Kesin göremezsiniz arkadaşlar, göremiyorsunuz. Diğerini açıyoruz. Arkadaşlar karanlık olabilir çünkü akşam çekecektim de arkadaşlar erken çıkmaya karar verdim. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane minyonumuz çıktı. <clears throat> Evet arkadaşlar yaptım. Şöyle bir şey. Kesin bir özelliği vardır arkadaşlar. Ben şuradan bir bakayım. Hmm. İçindeydi arkadaşlar, doğru. Özür dilerim arkadaşlar. Yere düş. Evet çıkarıyor. Bakalım özelliği var mıymış arkadaşlar. <clears throat> Şöyle figürleri var. Evet arkadaşlar. Şöyle çevirip herhalde. Hmm, herhalde bir özelliği yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun özelliğini bulursam çekebilirim. Ha arkadaşlar zıplıyormuş. Böyle. Ben şimdi zıplatamadım. Böyle arkadaşlar. Ha, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.